Ataşehir Belediyesi son bir yılda 60 projeyi hayata geçirdi. 35 bin metrekarelik alan düzenlendi. 236 parkın bakım ve onarımı yapılırken iki mahallede hayata geçirilen Kent Bostanları projesiyle Ataşehirliler doğal yaşamla buluşturuldu. Son bir yılda 10 bini aşkın Ataşehirli sanat kurslarından, 20 binden fazlası ise yaz ve kış spor okullarından faydalandı. Festival Park hizmete girerken Ata kafelerin sayısı 5'e çıktı ve Ataşehir için ilk sosyal tesis restoranı olan Ata Teras açıldı. Ataşehir Senin projesiyle Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel, randevusuz halk buluşmalarıyla Ataşehirlilerle doğrudan iletişim kuruyor.